Selamünaleyküm kardeşler. Geçen gün kendimi çok garip bir şekilde yakaladım. Bir müşterim için bir proje üzerindeydim, bir yazılım projesi üzerine. Müşterimin ne diyeceğine, onaylayıp onaylamayacağına o kadar takılmıştım ki mideme resmen kramplar giriyordu. Çünkü işin sonunda onaylarlarsa para kazanacaktım. Ya kafamda şu soru işaretleri vardı. Acaba beni yeterli bulacaklar mı? Acaba projem reddedilirse ne yapardım? Sonra durdum ve kendime şunu dedim. Bir dakika. Ben daha geçen hafta manevi ölüm hakkında konuşmadım mı? Hatta bunun videosunu çekip sizinle de paylaştım. İrademi teslim etmekten de bahsettim. E, çok iyi. Teoride her şey harika. Ama pratikte o insanlardan beklenti duvarına tosluyoruz arkadaşlar. Yani en azından ben tosladım. Geçen gün yine Fütuhul Gayb okumalarımı yaparken altıncı makaleye geldim. Abdülkadir Geylani sanki beni o gün o halimde görmüş gibi yüzüme bir tokadı çarptı. Makalenin başlığı halkı bırakmak. Ama durun, hemen dağa çıkıp inzivaya çekileceğiz sanmayın. Direkt halkı bırakmak başlığını görünce zaten ilk başta ben de öyle zannettim. Ama işin aslı öyle değil. Okudukça fark ettim ki mesele fiziksel olarak bedenimizle insanlardan uzaklaşmak değil. Mesele zihnimizdeki o kalabalığı susturmak. Zaten biliyorsunuz insanlardan uzaklaşıp giden ruhban sınıfı İslam'da yok. İslam sosyal bir dindir. O yüzden kalabalığın, insanların, cemaatin içindeyken halkı nasıl bırakacağız? Abdülkadir Geylani bu makalede bize biraz örnekler veriyor. Bize güzel bir yol gösteriyor. Bugün sizinle bu makaleyi, altıncı makale olan halkı bırakmayı satır satır deşifre etmek istiyorum. Çünkü bu metin benim o gün yaşadığım kaygıyı, yani projeyi hazırlarken yaşadığım kaygıyı kökünden çözen bir formül verdi. Umarım siz de istifade edersiniz. Çayınızı kahvenizi alın. Biraz derinleşelim. Bakın Geylani nasıl söze giriyor, çok net. Kitap elimde ama bilgisayara not aldım. Halkı bırakmak onların elinde hiçbir iyilik veya kötülük olmadığına ve olamayacağına inanmakla olur. Hı. Burayı okuduğumda durup biraz düşündüm. Biz insanlara, özellikle de otorite gördüğümüz insanlara, patron, hoca, zengin akraba, sosyal medyadaki o kitle, farkında olmadan bir güç atfediyoruz. Beni rezil edebilir, beni zengin de edebilir, beni mutsuz da edebilir. Ama Geylani burada diyor ki hayır, onların elinde hiçbir şey yok. Oyun dünyasında benim <laughs> neslim bilir bir tabir vardır, bilirsiniz. N P C, Non-Player karakter. Yani hikayeye etki edemeyen, sadece figüran olan karakterler. Bu metin bana şunu öğretti. Allah'ın izni olmadan o çok korktuğum halk bana bir bardak su bile veremez. Elimdeki suyu da alamaz. Devamında şöyle diyor metin. Bütün kuvveti Allah'tan görüp halkın elinde mevcut olan bir şey görmeden Allah'ın kudretini tasdik etmekle mümkün olur. Bunu içselleştirdiğimde üzerimden tonla yük kalktı. Düşünsenize, karşınızdaki insan sadece bir aracı. Maaşı patron vermiyor. Patron sadece bir kap. Onayı da kitleler vermiyor.
Onlar sadece bir ayna. Bu bakış açısı bizi insanlara karşı saygısız yapmaz. Tam tersine insanlardan beklentimizi kestiğimiz için onlarla ilişkimiz daha sahici olur. Çıkar ilişkisi biter, hakiki muhabbet başlar. Sonra metin beni çok eskilere, hiç hatırlamadığım bir zamana götürdü. Burası gerçekten çok sarsıcıydı benim için. Geylani diyor ki, sen ana karnında bilinmez bir nesneyken o besledi ve bu aleme getirdi. Ve yine sen beşikte her şeyden habersiz yatarken esirgeyen o oldu. İşte o eski hallerini düşün ve Hakk'a güven. Şu analojinin güzelliğine bakar mısınız? Anne karnındayken yarın ne yiyeceğim derdimiz yoktu. Kariyerim ne olacak stresi de yoktu. Tam bir teslimiyet halindeydik ve Allah bizi en güzel şekilde besledi. Ne zaman ki benim iradem var, ben yapabilirim demeye başladık. Yani büyüdük. İşte o zaman anksiyete başladı. Önceki videolarda, yani Fütuhul Gayb harici çektiğim diğer videolarda kendini inşa etme sanatından bahsetmiştik hatırlarsınız. Burada ince bir çizgi var. Onu kaçırmayalım. Kendini inşa etmek ben Allah'tan bağımsız bir gücüm demek değilmiş. <laughs> Tövbe haşa. Kendini inşa etmek Allah'ın senin için çizdiği o projeye evet diyebilmekmiş. Anne karnındaki o güven duygusunu şu an yirmili, otuzlu yaşlarımızda bu kaosun ortasında tekrar yakalayabilir miyiz? Geylani evet diyor. Ama bir şartı var. Kendi gücüne mağrur olma. Yani zekana, çevrene, parana güvenme. Onlar da senin gibi aciz. Gelelim metnin kalbine. Burası biraz can yakabilir. Geylani bu teslimiyet sonucunda nereye varacağımızı anlatıyor. Ego kırılıyor, istekler ölüyor, İrade de eriyor. Ve bir isim veriyor bu hale. Münkesiretül Kulub. Yani kalbi kırıklar. Zikrettiğimiz o değerli insanlar için Allahu Teala şöyle buyurur. Benim için kalbi mahzun olanlarla olurum. Kutsi bir hadistir bu. Bunu okuduğumda da şunu fark ettim. Biz modern dünyada mutluluk bağımlısıyız. Dopamine addiction. Daha önce bahsetmiştik. Sürekli neşeli olmak, sürekli kazanmak istiyoruz. Ama Allah ben kazananlarla birlikte olurum demiyor. Benim için kalbi kırık olanlarla birlikte olurum diyor. Neden? Çünkü kalp kırılmadan içindeki putlar dökülmüyor arkadaşlar. Bir hayal kırıklığı yaşadığında, bir işin olmadığında, biri seni terk ettiğinde aslında o an Allah'ın sana en yakın olduğu an olabilir mi? O an ben bittim dediğin an aslında ben bittim, sen başladın ya Rabbi dediğin an olabilir mi? Metnin devamında şöyle bir müjde veriyor. Daha sonra iraden ölmeye başlar. İşte bundan sonradır ki ilahi tecelli seni kaplar. Hakkın varlığı ile zengin olursun. Yani o kırıklık bir son değil, bir tecelli başlangıcı. Kabın boşalması lazım ki içine ilahi nur dolabilsin. Peki bu makamı okuyunca İnsan şöyle bir düşünüyor. Ama bu imkansız ya. Ben sürekli hata yapıyorum. Sürekli tövbemi bozuyorum. Sürekli nefsime uyuyorum. E ben de öyle düşündüm. <laughs> Her gün de düşünüyorum. Diyorum ki Geylani Hazretleri çıtayı arşa koymuş. Biz nasıl erişeceğiz? Ben nasıl çıkacağım oraları? Ama makalenin son paragrafı beni inanılmaz rahatlattı. Orada çok ince bir teknik detay var. Geylani diyor ki peygamberler masumdur. Yani günah işlemezler. Ama veliler ve ebdal, yani bu yolun, tasavvuf yolunun en büyükleri bile mahfuzdur, korunmuştur ama düşebilirler. Bakın ne diyor. Manevi bir hale kapılı dehşete düşerler. Bu arada kendilerini kaybederler. Sonra Allah tarafından kendilerine bir ayıklık gelir. Onlar da hatalarını anlar, istiğfar eder. Bu ne demek biliyor musun? Bu yolun yolcusu da olsan düşeceksin. Hatayı da yapacaksın. Bazen egona yenileceksin, bazen insanlardan korkacaksın. Ama bu senin bittiğini göstermez. Bu senin ve benim <laughs> insan olduğumuzu gösterir. Önemli olan o ayıklık hali geldiğinde hemen toparlanıp Ya Rabbi yine çuvalladım, yine kapına geldim diyebilmektir. Mükemmellik bekleyen yok bizden. Samimiyet bekleyen var. Özetle dostlar, bu altıncı makale bana şunu öğretti. Dışarıdaki insanlar sadece birer dekor. Senaryo yazan ise Allah. Ve içerideki ben, yani o kafanın içindeki ses çok da güvenilecek birisi değil. Onu da aradan çıkarmak lazım. Ben bu hafta şunu denemeye niyet ettim. Size de öneririm. Gün içinde birinden bir şey beklediğimde veya birinden çekindiğimde içimden o N P C benzetmesini yapacağım. Bu kişinin elinde bir güç yok. Güç sahibi Allah. Bakalım bu küçük zihin egzersizi günümüzü, günümü nasıl değiştirecek? Bu arada bu seri hakkında ne düşünüyorsun? Böyle birlikte okuyup dertleşmek hoşuna gidiyor mu? Yoksa daha teknik analizler mi istersin? Yorumlarda buluşalım. Orası bizim meclisimiz ve bütün yorumlara da cevap veriyorum. Unutmayın, kalbi kırık olmak kötü bir şey değilmiş. Yeter ki kimin için kırıldığını bilelim. Haftaya yedinci makalede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.